Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ilk olarak Bitcoin'in yön analizini inceleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonrasında ise Binance'da bugün bir listeleme olacak, Filecoin isimli analizini yapacağız. Ve daha sonrasında MXC borsasındaki 3S 3 Long isimli coinleri, kaldıraçlı coinleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Bunlarla ilgili de çok talep gelmişti birçok arkadaşımızdan. Bunların nasıl kullanılacağını sizlere videomuzda anlatacağım arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar, Bitcoin'in yön analizine baktığımız zaman hızlıca şu anda Bitcoin'in 11.397 dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Destek ve direnç noktalarımız hala aynı. Destek noktamız 11.154 noktasını destek olarak belirledi Bitcoin şu anda. Ve 11.683 dolar noktasında ise direncimiz var arkadaşlar. Şu anda hala orta segmentte gidip geliyoruz Bitcoin'de. Fakat ibrenin her zaman, hatta daha önceden de bu destek ve direnç noktamızı çok önceleri çizmiştik arkadaşlar. Kanalımızı uzun süredir takip eden kişiler bilirler. 9080 dolarda bizim mavi bir noktamız vardı. Bunun altında düşme noktasındayız. Üstünde ise yükselme noktasında olduğumuzu defalarca sizlere söylemiştim. Şu anda Bitcoin'in arkadaşlar ivmesi yukarı yönlü. 9080 doların üzerinde olduğumuz her zaman ivme yukarı yönlü. Yani 500 dolarlık düşüşler, 300 dolarlık düşüşler bizim rotamızı değiştirmiyor arkadaşlar. Bundan dolayı bu şekilde 9080 doların üzerinde olduğumuzda düşecek miyiz, çıkacak mıyız şeklinde soran arkadaşlarımıza benim her zaman fikrim, şahsi fikrim tabi bu yatırım tavsiyesi değildir, yükseliş yönünde olduğu arkadaşlar. Bitcoin'de çünkü artık kaçınılmaz olan 12.000 dolar psikolojik sınırını kırdığımız zaman daha sonrasında yüksek hızlarla dirençleri bir bir parçalayacağını düşünüyorum. 12.793 dolar direncini ve daha sonrasında 13.893 dolar direncini hızla geçeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Yeter ki 12.169 dolardaki bu direnç noktasını kıralım arkadaşlar. Bu noktayı kırdıktan sonra her şey daha hızlı ilerleyeceğini düşünüyorum. Arkadaşlar, Binance'da bugün bir haber geldi. Filecoin isimli coin'i listeleyeceğini duyurdu Binance ve saat arkadaşlar 5.45'te Türkiye saatiyle Filecoin'in depozitolarının açılacağı açıklandı. Adreslerin oluşturulacağı açıklandı arkadaşlar. Ve Türkiye saatiyle saat 8'de de bu coin listelenecek arkadaşlar. Ticarete açılacak. Ben de daha önce Twitter ve YouTube hesaplarımızın topluluk sekmesinden sizlerle paylaşmıştım. Fakat ben depozito tarihini ticaret saati açılacak şeklinde paylaşmıştım sizlerle. Burada da ufak bir düzeltme yapıyorum. Ticaret saati arkadaşlar Türkiye saatiyle 8'de başlayacak. Fakat arkadaşlar azami şekilde dikkatli olmanızı istiyorum bu coin ile ilgili. Bizim özellikle kanalımızın takipçileri özellikle dikkat etsinler arkadaşlar. Filecoin'i açtığımız zaman hemen arkadaşlar şu anda 115 dolar seviyesinde görünen bir coin'den bahsediyoruz. Ve maksimum supply'si 2 milyar adet arkadaşlar. Şu anda dolaşımdaki miktarı ise 15 milyon adet seviyesinde arkadaşlar.
Şimdi bazı kişiler dolaşımdaki miktarı az olduğu için, yani 15 milyon olduğu için bu coin çok değerlenecek şeklinde görebilirler. Fakat maksimum supply'nin 2 milyar olması demek arkadaşlar, bu coin'in maksimum değerinin 1 dolar seviyelerinde olması gerektiğini gösteriyor bizlere. Yani 115 dolar aşırı derecede yüksek bir fiyat arkadaşlar. Binance'da saat 8'de listelemeye açıldığında eğer 100 dolar seviyelerinde falan görürseniz kesinlikle almayın arkadaşlar. Sert bir düşüşte bir anda sermayeniz bitmiş olur arkadaşlar, kısaca söylemek gerekirse. Yani zarar falan etmezsiniz. Direkt sermayenizi bitirirsiniz. Market Pairs'ını da hızlıca incelediğimiz zaman şu anda Gate.io'da, Bitforex'te, Biki'de, Poloniex'te listeli olduğunu görüyoruz. Ve borsa fiyatlarına baktığımız zaman da tutmuyor arkadaşlar. 178 dolardan Gate.io'da listeli ve çekim işlemleri açık şu anda. Fakat Bitforex borsasında 55 dolar, çekim işlemi kapalı şu anda. Baktığımız zaman Poloniex borsasında 17 dolar fakat çekim işlemi yine kapalı arkadaşlar. CoinTiger'da 89 dolar, çekim işlemi açık. Fakat dediğim gibi arkadaşlar, bu coin Binance borsasında listelemeye girdiği anda bir anda dip yapabilir. 100 dolar seviyelerinden size önce alma imkanı verirler. Daha sonrasında ise birden 30 dolar 20 dolar seviyelerine hızla inmesiyle çok ciddi miktarda zarar edersiniz arkadaşlar. Buna özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Özellikle Binance'da her listelenen coin'e kesinlikle öncelikli olarak girmeyin. Adetini, maksimum supply'sini özellikle inceleyin girecek olan coin'lerin. Bakın yani 2 milyar adet olan bir coin'in 115 dolar olması mucize gibi bir şey, öyle söyleyeyim sizlere. Yani elinde Filecoin olanların şu anda avuçlarını ovuşturduklarını düşünüyorum. 115 dolardan Binance'da listelemeye çıkarsa verelim geçelim 115 dolardan diye. Çünkü kendileri eminim bunu 3 dolardan 4 dolardan almışlardır. Şu anda büyük bir fırsat ellerindekileri yüksek fiyattan satmak için arkadaşlar. Korku endeksine baktığımız zaman şu anda 56 puandayız. Dün 53 puandaydık. Geçen hafta 46 puandaydık. Yükselerek devam ediyor. Bitcoin'e zaten önceki videomuzda da söylemiştim sizlere, kurumsal yatırımcı atağı var arkadaşlar. Sert bir şekilde kurumsal yatırımcılar şu anda alım yapıyorlar ve 11.000 dolar kurumsal yatırımcılara göre alınabilecek bir seviye arkadaşlar. Şu anda çok düşük bir seviye geliyor onlara göre. Ve baktığımız zaman da arkadaşlar Cointelegraph'ta yer alan bir habere Bitcoin fiyatı Kasım'da 15.000 dolara çıkma ihtimali var deniyor. Bu tabii ki tamamen bir söylenti arkadaşlar. Amerika'nın başkanlık seçimlerinin bitmesinden sonra 15.000 dolara Bitcoin'in ivmelenebileceğini söylüyorlar. Piyasanın biraz daha düzeleceğini düşündüklerinden dolayı bu şekilde bir haber var arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun asıl konusuna geçecek olursak da bugün bu şekilde bir haber çıktı arkadaşlar. Bittrex FTX'in kaldıraçlı tokenlarını listeliyor şeklinde. Arkadaşlar FTX'in kaldıraçlı tokenları ne diye soracak olursanız, bu kaldıraçlı tokenlar daha önce Binance'da Bull ve Bear isimli, yani birçok yatırımcının zarar etmesine sebep olan, sermayelerini sıfırlamasına neredeyse sebep olan coinler arkadaşlar. FTX'in o yüzden kaldıraçlı tokenlarını kesinlikle hiç kimseye arkadaşlar girin diyemem. Yani mesela Bitcoin'in bull değeri 5000 dolarsa bir gecede 1000 dolara inebiliyor.
Geri 2000 dolara çıkıyor. Sonra geri 300 dolara iniyor. Yani çok ciddi silkelemeler oluyor. Çok ciddi fiyat hareketleri oluyor arkadaşlar. Özellikle FTX'in kaldıraçlı tokenlarından kesinlikle uzak durun arkadaşlar. Bull ve Bear şeklindeki coinler bunlar. Dediğim gibi 3x kaldıraç sunduğunu daha önce Binance listelemesinde biliyoruz. Binance bunları hatta yatırımcılarla baş edemediğinden dolayı kaldırdı arkadaşlar. Çok ciddi şekilde yatırımcılara zarar ettirdiğinden dolayı. İlk başta listelediler. Daha sonrasında açıklama yaptılar. Bunlar çok riskli tokenlardır şeklinde herkes onaylayıp alım yapıyordu. Fakat sonrasında kendi adına zarar getireceğinden dolayı bu coinleri borsasından kaldırdı. Biliyorsunuz FTX borsasını da Binance satın almıştı ve şu anda sadece FTX'in üstünden bu işlemleri yaptırıyor. Binance'ın üzerinden kaldırdı. Çünkü yatırımcı kaybetmek istemediğinden dolayı tamamen para yani spot bir şirket üzerinden işlemlerini yapmaya devam ediyor yine kendi firması üzerinden. Ve arkadaşlar Bittrex'te de FTX'in kaldıraçlı tokenları bugün itibariyle işleme açılacak. Fakat dediğim gibi bunu çok arkadaşlar riskli buluyorum FTX'inkini ve bazı arkadaşlarımız ısrarla diyorlar ki kaldıraçlı tokenlarda ben yatırım yapmak istiyorum. Fakat arkadaşlar sizlere şunu söyleyeyim, FTX'i kesinlikle kullanmayın. FTX'i kullanırsanız zarar edeceğiniz apaçık ortada. Ben sizlere bunu daha önceki bu FTX coinleri ilk çıktığında da ben bunların analizini yapmıştım. O zaman hatta Bitcoin sert düştüğünden dolayı biz Bear tokenlardan bayağı ciddi miktarda kar da elde etmiştik. Fakat sonrasında bazı arkadaşlarımız Bear'da kalmaya devam ettiler ve Bitcoin fiyatının sert şekilde artmasından çok ciddi zararları olmuştu. Arkadaşlar MXC borsasında bunun yerine sizlere şunu söyleyebilirim. Bu kesinlikle reklam amaçlı değil. Sadece kendi yaptığım analizlere göre söyleyeceğim bir şey. Arkadaşlar MXC'nin ETF kategorisinde standart versiyona girdiğiniz zaman burada arkadaşlar 3S ve 3 long isimli, yani 3 short ve 3 long isimli tamamen MXC'ye özgü coinler var arkadaşlar. Fakat bunların da risklerinden de bahsedeceğim sizlere şimdi, avantajlarından da bahsedeceğim arkadaşlar. Ticaret kısmına geldiğiniz zaman 3S yazdığınız zaman burada gördüğünüz gibi birçok coin'in 3S'i var. Fakat FTX'teki gibi çok sert şekilde düşmüyor. Yani biraz yine orantılı olarak düşüm gerçekleşiyor. Bunda da nasıl kullanabiliriz bu kısmı arkadaşlar? Şimdi 3S demek 3 short demek. Yani siz düşeceğini düşündüğünüz bir coin'e short işlem açıyorsunuz. 3 short isminde işlem açıyorsunuz. Yükseleceğini düşündüğünüz bir coin'e de 3 long şeklinde işlem açıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi çok ciddi volatil hareketleri yok bu coin'lerin. Yani FTX'e göre bayağı yavaş hareket ediyorlar. Yani 3 mesela çok ciddi miktarda düşse bile 3S çok ciddi miktarda artmıyor. Ya da çok sizi terste bıraksa bile çok ciddi miktarda paranızı bir anda sıfırlayacak seviyelere getirmiyor FTX gibi. Bunu şimdi nasıl kullanabiliriz arkadaşlar? Sizlere bunu açıklamak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz daha önce USDT'nin ERC20 platformu yerine artık OmiseGO Network ağına geçtiğinden dolayı OmiseGO çok ciddi bir pump yemişti. Yani 35-40 TL seviyelerini görmüştü. O zaman ben bunu arkadaşlar kullanmaya başlamıştım. Keşfetmiştim diyeyim kısaca yani sizlere. O zaman ben OmiseGO'nun artık zirve fiyatına geldikten sonrasında dedim ki bu coin artık buradan yukarı gitmez. Çünkü şu şekilde sizlere hemen göstereyim. Binance borsasında açayım mesela bir coin.
Link coin'i açayım mesela arkadaşlar. Arkadaşlar Link coin'i açtım şimdi hızlıca hemen. Arkadaşlar buradan baktığım zaman ben burada genelde geçen de sizlere daha önceki videomuzda söylemiştim. Insert Indicator'den Bollinger bantlarını ekliyorum arkadaşlar. Bollinger bantlarını ekledikten sonra düzenlemesiyle uğraşmayacağım. Sadece örnek amaçlı gösteriyorum. Mesela OmiseGO'da ben bunu uygulamıştım. 4 saatlik olarak bakmıştım. Zirvenin üstündeydi arkadaşlar. 12 saatlik olarak bakmıştım. 12 saatlikte de bayağı bir üzerindeydi en üst bandın. Yani bayağı bir yukarısındaydı. Mesela en üst band burasıysa şu kısımlarda seyrediyordu OmiseGO. Günlük olarak grafikte baktığım zaman yine en üst seviyelerde seyrettiğini görüyordum. Ve dedim ki OmiseGO artık buradan sonrasına gidemez. Yani artık buradan sonrasından düşüşe geçmesi lazım şeklinde düşünmüştüm. Ve burada arkadaşlar bütün coinlerin neredeyse 3S ve 3 long'u var. OmiseGO'nun 3S'ine ben artık daha fazla yükseleceğini düşünmediğimden dolayı girişimi yapmıştım. 3S'e girişimi yaptıktan sonra OmiseGO ciddi düşmeye başladı fiyatı ve elimde coinleri satmıştım. Bu şekilde bir kar elde etmiştim. Diğer coinlerde de mesela sizlere hangisinden örnek verebilirim? Hatırlarsanız Link de bir ara çok ciddi pump yemişti arkadaşlar. Bu pump'ı yediği zaman da ben bu analizimi yapmıştım yine Bollinger bantlarına göre saatlik, 4 saatlik, günlük grafiklerde ve Link coin'in de arkadaşlar hemen şuradan açayım sizlere. Yine 3 short'una giriş yapmıştım ben. Yani düşecek şeklinde giriş yapmıştım. Fakat dediğim gibi Bollinger bandının bütün hepsinde şu şekilde bir yukarıda değildi arkadaşlar. Yani şu nokta gibi bir yukarıda değil. Şuraya gelmişti ta neredeyse. Yani Bollinger üst noktası burada. En üst nokta burasıydı. OmiseGO'nun mesela yükselişinde, Link'in yükselişinde de bu şekildeydi. Bollinger'i ciddi anlamda yükselttiği için, deldiği için bunun tekrardan orta banda geleceğini aşağı yukarı her yatırımcı bilir. Tekrardan fiyatın dengeleneceğini. Ve Link Coin'de de 3S mesela girdiğiniz zaman bunda da giren arkadaşlar ciddi kar aldıklarını düşünüyorum. Fakat dediğim gibi bunu daha önce ben sizlere anlatmamıştım. Aslında bakarsanız kaldıraçlı tokenlara benim futures piyasaları ve kaldıraçlı tokenlar arkadaşlar ben tasvip ettiğim piyasalar değil. Fakat bazı arkadaşlarımız bana diyor ki özellikle FTX borsasından ben Bull coin alıyorum, Bear coin alıyorum. Yani arkadaşlar FTX borsasından bir kere bir uzaklaşın arkadaşlar. Yani borsayı kullanabilirsiniz ama normal işlemlerinizi yap. Yani bu Bull ve Bear tarzı coinlerden FTX'i kesinlikle kullanmayın. Anca zarar edersiniz. Başka da bir işe yaramaz. Ben sizlere bunu açık açık söylüyorum. Yani ille ben bunu almam lazım, başka türlü ben yatırım yapmıyorum diyorsanız MXC'nin bu coinlerini kullanabilirsiniz. Ha bu coinlerde de risk nasıl var? Siz mesela long şeklinde girişinizi yaptınız. Mesela linki 3S'ine siz girişinizi yaptınız. Yani düşecek şeklinde giriş yaptınız linke ve link aksine yükseldi. Yani siz terste kaldınız, yükseliyor, gidiyor. Siz de bu coin'i satmıyorsunuz, ısrar ediyorsunuz. 2 gün beklediniz, 3 gün beklediniz ama link sürekli yükseliyor. Yükseldiği zaman arkadaşlar fiyatta 0.050'nin altına düştüğü anda Tether bazında fiyat tekrardan dengeleniyor borsa tarafından ve fiyat 10 katıyla çarpılıp sizin elinizde coin 10 katına bölünüyor. Yani siz mesela şu 0.075'ten 1000 adet coin aldınız. Bu coin'de terste kaldınız, 0.049'a indi fiyat.
49'a indiyse MXC ne yapıyor? Bunu 10 katıyla çarpıyor fiyatı ve fiyat bir anda 0.049 yerine 0.490 Tether oluyor. Ve sizin elinizdeki 1000 adet coin'i de 10'a bölüyor. Yani sizin elinizdeki 1000 adet coin de 100 adete düşmüş oluyor. Eğer link tekrardan artmaya devam ederse bu short işlemde kaldığınız süreçte sizin elinizde coin yine 0.050'ye gelirse tekrardan fiyat ondan çarpılıyor. Bu sefer sizin elinizdeki 100 adet coin 10'a bölünüyor ve 10 adete düşüyor arkadaşlar. Bu da bir nevi likidite olmak gibi bir şeydir kısaca. O yüzden arkadaşlar diyorum ki sizlere bu tarz coinlerden uzak durmanız her zaman kendi yararınıza. Normal yatırım yapın arkadaşlar yapacaksanız. Eğer ama ille yine dediğim gibi uğraşacağım diyen arkadaşlarımız varsa ben tepe noktasını çok iyi takip ediyorum. Bir coin'in tepede olduğunu ya da dipte olduğunu biliyorum. Onun yükseleceğini tahmin ediyorum ve long ve short işlemler yapmak istiyorum. Bu şekilde riski az olarak derseniz, çünkü biliyorsunuz futures işlemlerde bu tarz yaptığınız zaman direkt likidite oluyorsunuz. Çok az bir fiyat oynamasında. Bu 3S ve 3 long şeklinde coinlerde ise daha yavaş yavaş, yani terste kalsanız bile çok ciddi şekilde yıpratmıyor elinizde coin'i. Mesela bu coin'in sabahki fiyatına bakayım ben sizlere arkadaşlar hemen. 10. ayın 15'indeyiz şimdi. Sabahleyin arkadaşlar bu coin 0.070 mi? Şu anda da 0.073. Linkin fiyatı demek ki bugün fazla oynamamış. Ne yükselmiş ne düşmüş. Burada da gördüğünüz gibi çok cüzi bir oynama var. Yani öyle çok ciddi bir artış yok. Fakat dediğim gibi tepede bir coin yakalarsanız eğer OmiseGO gibi. Mesela daha öncesinde ben SXP'yi hatırlıyorsunuz, Swipe'ı. Swipe 40 TL seviyelerine çıkmıştı birkaç haberle beraber. Çok ciddi pump yemişti. Ve şu anda SXP yani Swipe coin 10 TL seviyelerinde. Yani o arada TL iken SXP short pozisyona girseydiniz SXP 3 short'a girdiğiniz anda paranızı en az 4-5 katına katlamış oluyordunuz. Ama dediğim gibi tepe noktasını ve dip noktasını çok iyi analiz etmeniz lazım. Hatta şahsi fikrimi de soracak olursanız hiç girmeyin arkadaşlar. Fakat ille girecekseniz de FTX'in kaldıraç tokenlarından kesinlikle uzak durun. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kaldıraç tokenlarında dediğim gibi zararlı olan kısımlarını da iyi olan kısımlarını da sizlere anlattım. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.